Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'de yeni bir challenge yapıyoruz. Yeni bir seri değil, challenge. Bu challenge'ımızın konusu arkadaşlar A K M ile dört kill, yani A K ile dört kill almak. Elimde bir tane daha challenge var. Ama bu videonun altına da challenge önerebilirsiniz. Sadece bir tane challenge'ım kaldı. Yoksa bu sefer doğa ruhu geyiğinden devam. Devam edelim şimdi. Ne yapacaktık? A K'ye dört kill alacaktık. İnşallah alabiliriz. Alırız ya. Neyse. Buradan geçiyoruz. Uçak mistik bölgeden başlıyor. Erangel haritasına giriyor. Bu, bu harita olayı da oradan geliyor. Şimdi geliyoruz. Uçak sahibi gene benim. Bir hatıra. Video çekerken. Hep videolarda ekran fotoğraf çekmeyi unutuyorum böyle videonun içindeyken. Bu sefer A K'yi bulup direkt fotoğraf çekileceğim. Yoksa başlığı bulmak çok zor oluyor. Videoyu açıyorum. İçinden kapak fotoğrafını bulmak için beş saat uğraşıyorum. Direkt videoda çekince tertemiz. Direkt yapıyorum kapağı. Gidiyoruz şimdi. Gerçi yedi yüz elli gelir ki buradan. Evet arkadaşlar, beş kere hop atlayalım direkt şöyle. Burada köpek var. Köpek yer çekimine meydan okuyor galiba. Köpek de benimle birlikte düşüyor. Bu kaykay dümdüz. Peki ya benim şu anda baktığım şeyler. Ve drift atmayı unutmuşuz havada. Havada drift atmayı özleyenler burada mı? Ve keşke şuraya gitseydik. Neyse, biraz pembe evler, pembe evler. Evet, pembe evler diyorum ben buraya. Çünkü pembe ev var burada. Birazcık her zaman geldiğimiz evlerde takılalım. Buradan eskiden M yirmi dört çıkardı. Artık hiç çıkmıyor. Videoda bak tam burada M yirmi dört bulmuştum. Sonra demiştim ki size. Yani çok şaşırılacak bir olay değil. Artık çok çıkıyor demiş de, demiştim. Ama artık şaşırılacak bir olay. Çünkü artık hiç çıkmamaya başladı. Atlantis modunda bir M yirmi dört çıkıyordu bu evlerden. Ben her maç bu eve geliyordum. Ev bak yerden çıkmazsa kutudan, kutudan çıkmazsa yerden çıkıyordu. Çıkmadığı günlerde oluyordu tabii. <laughs> Herkes buraya geliyordu artık. Aa, çok gelemiyordum ama herkes buraya geliyordu çünkü. Kutuyu benden önce açıyorlardı. Ben de elim boş dönüyordum. Evleri de lootluyorlardı. Kapıları kapatıyorum. Turnuvadan alışkanlık kalmış. Bir de Toki pusudan alışkanlık kalmış. Kapatıyorum gördüğüm kapıları. Şuradan şunu şuraya takarsak. Elimizde bizonumuz var. A K'miz yok. Adam gelse öldürebilirim. <laughs> Niye öldürmeyeyim ki?
Yorumu detaylı yazın. Evet. Mesela elimde bir tane daha var dediğim challenge'da detaylı yazmış. Bak görmedim. Gördüm onu. Onu da sen de yarın. <clears throat> Sen de yarın yapacağız. Şimdi Pochinki'ye gidelim biraz. Pochinki'nin Pochinki'nin tam o merkezindeki dükkanın oralarda güzel paralar çıkıyormuş. Da şimdi olmadı ki böyle. Tamam, şimdi şu skor kısmının altı olması lazım. A K ile dört kişi öldürürsek. Dediğim gibi şu an görevi ilerlemesi kaydetmiyorum. Sadece adam öldürüyorum. Ya arabayı patlatmışlar ya. Ben bu arabaya nasıl gideceğim? Neyse biraz para toplarsak, yani yirmi liramız olursa gideriz A K ile birlikte araba tamir edicisi olan pürümüzü de alırız. Sadece A K'ye yetti paramız. A K'yi buluruz da pürümüz yerden çıkmıyor. Ama şimdi bir tane adam falan çıkar karşıma, o yüzden A K alacağım. A K'yi alıyorum, para vardır diye evde rootlarken A K buluyorum değil mi? Bir de dokuz lirada kalıyor param. <clears throat> Öyle şeyler düşünmeyelim. Neyse devam edelim. Araba yanıyor. Arabayı bırakacağım zaten. O yüzden bas turboya gitsin. Peki ya niye Pochinki'ye gidiyorum ben? Az önce ben adamları nerede öldürdüm? <laughs> Ben niye Pochinki'ye gidiyorum ya? Pochinki'ye git. Birden kendimi Pochinki'ye giderken buldum. Para toplamak için Pochinki'ye gidecektim. Sonra parayı buldum işte. Ha dur, bu arabayı tamir edebiliriz. Ben niye o kadar turboya bastım ki? O yüzden para bulursak bırakmayacağız. Para lazım yani. Bakım masrafları. Orada bir param var. Yok, sadece ağrı kesiciymiş. Şuradan alalım. A K'miz gel bakayım buraya. Kuç kuç. <laughs> Gel buraya. Aldık eşyalarımızı da. Güzel bir danstan sonra şuradan ağrı kesicimizi alalım. Aha benzin. Bırak artık, o turboyu karşıladı. Al bakayım. Aha bana sekiz lira lazım. yedi lira bulursak işte o zaman sıkıntı. Bize sekiz lira lazım. Tamı tamına sekiz. dokuza gerek yok, sekiz. sekiz liram verin gideyim. elli kuruş da olur. <laughs> Ne kadardı? Ha, sekizdi. sekiz değil mi? Evet, sekiz lira. sekiz lira verin bana. İkide bir aynı şeyi dedim.
O yüzden bu videoda bu silahın adını, adı arkadaşlar, bu silahın adını söyleyemiyorum çünkü videonun altına silahın adındaki kişiden bahsettin geliyor. Siz anladınız inşallah. Anlamışsınızdır siz. Aha para mı? Paraymış, aldım zaten. Para mı? Para görünce. Niye bu değişik şeyler alıyor? Bakayım para mıydı o? Şöyle değiştir ya. A K'yi bana tak. <clears throat> Gene kasırga kaplanıyla oynuyorum. Şu evin çatı, bir kere böyle bir evin çatısında ölmüştüm. Bu evin değil de bu evle aynı tür bir evin çatısında ölmüştüm. Lootumu kimse alamamıştı. Sonra ben lootumu aha buldum, tamam gerek yok. Sonra ben lootumu geri almak için oraya atladım. Gene vurdular. Gene inemedim. Arkadaşlarımla oynuyordum bir de. Şimdi arkadaşlarım evin içindeler. Adamlar uzaktan sıkıyorlar. Ben de evin çatısındayım. Adamları vurmak için oraya çıktım. O zamanlar bir tane özellik var. <clears throat> Çıktım işte, vuruldum. Arkadaşlarım beni kaldırması için aşağı inmem lazım. Şu evin çatısından aşağı inilmiyor. Evin çatısından aşağı inilmediği için de orada iki defa öldüm. Şu evin çatısından aşağı inilmiyor. O kasırga kaplanlı adamı gördükten sonra biraz içeri çekileceğim. Adamın lootu iyidir dedim. Anladınız siz. O cihazdan varmış. O cihazı var diye adamın lootunu iyi zannettim. Öyle olmuyor işte bazen. Sadece o cihazı oluyor. Sadece dediğim de yani. Yuh. Olmaz ama böyle ya. Yani var ya. Kelime yok. Yani bu kelimeyle olmaz. Videolarda iki defa başıma geldi bu olay. İki defa videoda böyle bir olay yaşadım. Tabii o videoyu bulamazsınız çünkü o video kırk dakika sürdü. İkinci tur, çünkü ikinci turu da yaptım. İlk turu koyamadım. İkinci turda uçaktan başladı. Orada da öyle olmuştu. Neydi? Yaşım kadar mermiyle win aldı. Oradaydı işte. Ama siz göremediniz onu. Çünkü süre yetmedi. Video kırk dakikaydı. Ama ben onu yirmi dokuz dakikaya düşürmek zorunda kaldım. Çünkü otuz dakikadan uzun olamıyorlar. Geçen bir videomda da ucu ucuna kurtarmıştım. otuz saniye kırk dört dakikaydı. Ben de sekiz x ile ilgili bir konuşma yaptığım kısmın birazını yedim. Yani kestim. Ben bu arada A K ile birini öldürdüm az önce. Ha. üç kişi kaldı. Ben niye adamlardan kaçıyorum? Bana kill lazım. Aha. Silah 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 görüntüsü, silah görüntüsü, mermi görüntüsü, mermi.
Terörist mi bunlar, dağdan sıkıyorlar ya? Allah Allah. Şuradan. Arabayı tamir ettim bu arada. Gel bakayım. Ben arabayla az önce turboya basarak geldim değil mi? Gel bir öl. Bir öl. <laughs> Tamam, şimdi iki tane kaldı. <clears throat> Şu adamın lootunda. Buradaki buggy mi neyse. Şu adamın lootunu da alalım. dört lira. Cepçilik. iki lira. iki lira. <laughs> iki lira kişi daha kaldı arkadaşlar. iki lira daha bulmamız lazım. iki kişi daha vurmamız lazım. iki lira daha öldürmemiz lazım. Vurmak değil. Şimdi nerede adam olur? Burada adam olabilir. Ama Pochinki'nin içinden geçiyor. Ya, ya öleceğiz ya ölmeyeceğiz. Allah Allah. Öyle miymiş? Bilmiyordum ben. Neyse. Şuradan gidelim. Arabanın canı niye düşük ya? Ben bu arabanın canını kendim mi öldüreceğim ben yakında? Ben bu arabanın canını fulluyorum. Red Zone gene düşürüyor ya. Ben anlamadım ki bu Red Zone'u. Ben ne? Bir, evet benle bir şeyi var bu Red Zone'un. <laughs> Ondan emin olabilirsiniz. <coughs> De yani sesim böyle olunca mikrofon sanki sesimi yanlış algılıyor gibi düşünüyorum. Alo. Benim kafamın içinde sesim kötü bir şekilde yankılanıyor şu an. Eski bir videoda da olmuştu. O yüzden çok fazla konuşmak istemiyorum şu an. Kafamın içinde benim sesim beni yiyor şu an. Belki siz de yaşamışsınızdır. O yüzden varış noktasına kadar sola dönün. Durun, baş, durun bir dakika. yüz metre sonra sağa dönün. Ardından sağa dönün. <laughs> Allah, yüz metre sonra sağa döndük. Ardından sağa döndük. Bir daha sağ, bir daha sağ. E, gene aynı yer. Ama bir kilometre ilerlemişiz. Arabanın benzinine yazık değil mi ya? <clears throat> İşaret diliyle konuşacağım. Hayır, bu ses. Benim kafamın içinde biri konuşuyor. Kesinlikle benim sesim olmadığına, kesinlikle benim sesim değil. Ama dediklerimi tekrarlıyor. Ve cızırtılı bir sesle. Bu ses de ne? Yoksa bir bomb, yoksa bu bir bombanın patlamasının şeyi mi? Buraya loot için gelmedim. Adam için geldim de adam yok. elli altı kişi var. Diğer elli beş kişi nerede? Biri buggy sürüyor. Allah Allah, kim acaba?
De bu buggy niye bu kadar yavaş? La tamir ettirdik seni, tamir. Biraz hızlı gitsene. İlla turboya bastıracaksın değil mi? Al, otomatiğe aldım. O bak drift de atıyor. Al, otomatik desin. Hadi bakayım. Otomatikte takla. Otomatiğe bırakılmaz. Takla atamıyor. Takla atarken ölürse iddia sayılmayacak. O yüzden çok uğraşmak istemiyorum. İddiayı yapamadık diye bir şey yok. İddiayı yapmamız lazım. İddia kutsaldır. Çık aşağı atlayamadım ki. Tekerlekler dönmeden nasıl gitti az önce? O ses biraz azaldı. Geri geldi. Sus, konuşmayacaktık işte, yanlış yaptık. E bu takla atmadı ama hiç zevkli değildi. Ama şimdi atacak gibi. Ya bu niye hiç takla atmıyor? Ben sevmedim bu buggy'yi, değiştireceğim. O kadar da tamir ettik sana. Tamir ettik sana. O kadar da tamir ettim sana. Hiç şey yapmadı. Hospital burada. Herhalde elimde iki tane şey var arkadaşlar. İki tane challenge. İki tane challenge'ımız var herhalde. Biri hospitalla alakalıydı herhalde. Arkadaşlar A L F. Geçen A L F ile oynuyorduk. Bunu bir videomda da bahsetmiştim arkadaşlar. Atlantis moduydu o modda. A L F ile oynuyorduk. A L F burayı hospital zannetmişti. Şu evlerden birinin çatısına atlamıştı. Görev olmamıştı. Görev yapacaktık. Ama hospital şurası. Diyor ki ben hospitalın yerini biliyor muyum? Neyse, en son bu konuşmayı yaptığımda ölmüştüm. Bot tarafından. O yüzden yapmayacağım. Hospital da bana lanetli geliyor ama görev hospital'la alakalıydı. O yüzden mecbur gireceğiz. Ama bu başka bir videonun konusu. O yüzden şimdi girmeyeceğiz. Allahu Ekber. Şuradan geçelim. Adam yok adam. Birbirlerinizi yiyorsunuz da. Ben köşelerdeymişim, o yüzden adam yok. Ortada drift atsam bütün herkes gelir herhalde. Bu buggy bir kere daha takla atmazsa. Şu dağdan inerken takla atma. Seni nasıl çöpe atıyorum gör. Seni nasıl drift atan arabayla değiştiriyorum görsen. Şuradan bir takla atma görürüm ben seni. Orada tekerleklerin dönmüyor. Ve bak bunu başarırsın sen. Hadi bak bunu yapabilirsin. Senin için güzel bir yer de seçelim. Mesela Mersin. Şuradan. Bak burası güzel. Buradan kesin takla atarsın. Atamazsan senin suçun. Vallahi değiştiririm. Atamıyorsun işte ya. Drift atan araba olsaydı şu anda taklanın kralını. Bence bu da sayılır. <laughs> Sayılır sayılır. Hadi atmayacağım seni çöpe hadi.
Atmayacağım şimdi. Ama drift atan araba bulursam atarım ha. O yüzden yol, yollara bakmamı engelle. Arabayla konuşmalar. E takla atamıyorsun ama anca yüzde yüz <laughs> anca diğer drift atan araba gibi iki ayak üstünde iki teker, iki yan teker üstünde durabiliyorsun. Ben bir kere videoda dağdan inerken o arabayla, drift atan arabayla iki teker üstünde durmuştum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü her videoda öyle bir şey oluyor. Şu mikrofon kesin yapıyor. Yaka mikrofonlarında virüs var. Ruins'in dağları. Gidelim şuradan. Şurada parkur vardı ya Ruins'te. Ona bakacağım. Aha burası. Çok fazla konuşmak istemiyorum. O dağdan takla atamadım. Buradan mı atacağım? Bu araba da biraz deli. Burada mı o parkur ya? O parkur bura değildi sanki. Yok bura değildi. Bir yan tarafta. Şura olabilir mi? Yok yok ya orada değildir. Vallahi çok burası gibi. Vallahi. <laughs> Vallahi çok orası gibi geldi ama. Burası daha yakın gibi. Bak burası daha çok geldi bana bak. Bak aha gördüm. Arkada. Yok ya burada değildi. Ya bir parkur arıyorum hadi ya. Eskiden vardı burada. Hadi göreyim bir. Az önce hayır, az önce burada değil dediğim yere geldim. Bakalım burası mıymış? Aa evet burası tamam ama değişmiş. Ben niye on lira harcadım, burada var bir şey ki. Ama değişmiş. Değişmişsin. De buna eskiden böyle çık böyle mi çıkıyorduk eskiden? Eskiden bunlara çıkılıyordu ya. Çok iyi hatırlıyorum. Ya eskiden bunlara çıkılıyordu. Direkt üstüne tırmanıyordu bu. Bu karakter yaşlandı artık ya. Bura değil mi ya? Biraz ters geldi bana. Ya sen ne? Hayır. O özellik hayır o özellik. Hayır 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 o özellik olmaz. Bıçak atarım. Vallahi bıçak atarım. Kullanma o özelliği. O özelliği nefret ederim o özellikten. Aha. Dördüncü kilim. İddia böylece bitmiş oluyor. Evet iddia bitti ama ben A K iştir arkadaşlar. Dört kill aldım. Ya iddia diyorum ya. Arkadaşlar <laughs> ben çok ben eskiden iddia yapıyorum diye bir serim vardı ya. Aklım benim çok oralara gidiyor ya. Challenge. Bu challenge da bitti arkadaşlar. Tam parkura devam. Ne challenge? Şuradaydık en son biz. Eskiden direkt buradan çıkıyordunuz. Buradan da çıkış yolu vardı ama kullanmıyorduk biz oradan çıkmak varken. Bak olmuyor gene ya. Az önce ne güzel yapmıştım. Neyse challenge'ımı tamamlamama yardımcı oldu o da.
Hadi. O ses gitti galiba. Yok, gene geldi. Hatırlayınca daha fazla geliyor. O sesten yapamıyorum şu. O ses Türkiye. O sesten yapamıyorum şu anda. Hadi. O adamsın. Adam değilsin. Neyse. Adam değilsin. Kaydı kapatacağım yanlışlıkla. dokuz dakika sonra kaydı kapatmak zorunda kalacağım. Tabii video dokuz dakika sürerse. Ölürüm ben o sürede. Ama adam değil, ama adamdan değil, stresten. Çık. Hadi. Bir daha sağa sola zıplayayım deme. Deme. Deme öyle bir şey. Yapma. Deme de yapma da. Yeme de yanında yat. Arkadaşlar uyarı. Ses kısın. Ses kısın. Ben parkur yaparken ses kısın. Hadi. Buradan manzara bir harika. Arkadan ses geliyor. Buradan manzara bir harika. Da. Yanlış yere çıkmışım. Neyse. Aslında bizim amacımız buraya çıkmaktı. Hayır. Ah. Arkadaşlar az önce o kadar bağırdım ki insan kulağının duyabileceği ses desibelini geçtim. Yani o yüzden duyamadınız siz. E, kedi çıldırdı ama. Kedi yatıyordu, birden kedi takla attı. Şuradan öldürelim. Uf. Bizim aslında çıkmamız gereken yer buraydı arkadaşlar. Ben karıştırdım ama zor yerden yanlış yere çıktım. Sonra o yere çıkabilir miyim dedim kasırga kaplanıyla. O çıkması imkansız olan yere. Çıktım ama elim kaydı. <laughs> Sinek kaydı. O yüzden stresten öleceğim yakında. on kişi öldürdüm ya. Ben challenge yaparken neredeydiniz? on kişi öldürdüm. Şuradan alalım lootumuzu. Aldık loot'u, gidelim. Kalp krizi geçirmeden önce bu yerden kaçmak istiyorum. Buggy ne yapıyorsun? Az önce anları gördüysen nasıl kalp krizi geçirdiğimi de görmüşsün. Buggy. Buggy nerede? Ha, buradaymış. Bir an Buggy'mi kaybettim zannettim. Kaybettim zannettim. <laughs> Şarkı yazdım birden. Kaybettim zannettim. Tim tim tim. Bizim sepetimiz. Ben şimdi ne deniyorum ya?
Girelim alana. Allahu Ekber. Çık çık da. Sen terörist misin? Niye dağa çıkıyorsun? Neyse. Ya sıkmayın arkadan. Nerede olduğunuz da belli değil zaten. Belli olsa gideceğim, vuracağım. Ama belli bile değil nerede oldukları. Yaptıklarımdan pişman değil. Şuradan alalım atalım. Ben niye turboya basıyorum? Gerçi buggy ile ayrılma zamanımız gelmiş artık. Ama ben ayrılmayacağım. Var mı? Ben nereden hasar yedim ya? Ben ne şanssız adammışım. Şu dükkanda duralım. Allahu Ekber. Bu sesler neydi ya? Alışveriş. Alalım da para vermem. Çok ciddiye aldı. Bu arada bu deseni kim taktı bana ya? Benim ne güzel Royal Pass'tan gelen desenim vardı. Bu da Royal Pass ama paralı olan değil. Şimdi on liralık bir şey daha alalım. Bunu alalım. Sonra da minibüsünü patlıcan. Biraz daha markette hadi abicim köfteci Yusuf. Al al alacağını kardeş. Aldın mı? Güzel alışverişler. Ama ödemeyi parayla yapmıyoruz biz. Ödeme parayla değil yalnız. Onu ben baştan söylemiştim. Sen duymadın galiba. Bizde para geçmez. Bizde sadece kafaya giren mermiler. Kilimi çalmayın, ben sizi çalarım. Onu hiç çalmayın, yerim seni. Tamam, aldım onu. Nereden sıkıyorsun? Neyse gidelim biz. Patates, soğan, patlıcan. Kim patlayacak? Ha, beş lira domatesin, patatesin kilosu beş lira. O kadar ucuz patates mi olur? Neyse beş lira, beş lira. Ayak sesi duydum. Abicim gel bak, drop'un yanında işletmemiz. Gel drop'un yanındaki işletmemize. Gel drop'un yanındaki işletmemize. Abi bak tam aradığın ürünler var bak gel. Gel tam aradığın ürünler. Al, al alacağını. Ta, aldın mı? Tamam, ben de ödememi alırım kardeş. Bizde para geçmiyor. Duymuşsundur. Neyse adamlar tarafından öldürülmeden güzel bir loot da yapalım. P doksanın mermilerini yürüttüm ama içindekini yürütmeyeceğim. Çünkü zor içindekini yürütmek. Bu arabanın bagajı büyüktü. Niye bagajı yok şimdi? Arabanın niye bagajı yok? Bu arabanın bagajı çok büyüktü eskiden. Arkadaşlar eskiden bu arabanın bagajı bayağı büyüktü. <clears throat> Ama şimdi bagaj yok. Kulağınız patladı az önce. Biliyorum. Neyse burada konaklayalım. sekizmiş. Gösteririm ben sekizi. Bırak. Oo, güzeldi. Bugün güzel para kazandık.
Bugün çok fazla can aldım. Dükkan, sen burada bekle, ben geliyorum. Oraya bıraktık dükkanımızı. Bunlar zaten son evler. Bunlara girmezler. Hele balkonlarına hiç girmezler. Hele akrebin yanına hiç bakmazlar. O yüzden hayırlı uğurlu olsun. Şey böyle bir kuşlar vardı ya, böyle böyle yumurtalarını başka kuşların yuvasına bırakırlardı. Ona <laughs> benzedi. Şunun üstüne çıkıp yatacağız. Tabii Victor kıyafetim yok ki, çıksam neye yarar? Aa, kit. Kitin arkasına saklanırdım ben eskiden. Toki pusuda yapacaktım da belki yapmışımdır Toki pusuda. Patates soğan. Ben dükkanımı bırakmam. Bu benim ekmek teknem. Aha, dağda birkaç terörist var. Kardeşim, utanmıyor musun terörist olmaya sen? He? Git biraz vatana millete hizmet et. Teröristin arkadaş terörist olur. Gel size pat size soğan satacağım. Size soğan satacağım. Soğanı böyle soğanı gözünüze atacağım, ağlayacaksınız. Gel bakayım buraya gel terörist seni. Vatana millet ayrı. on dördü altıya böl kaç eder? Bulamadın mı? Tam bölünmüyor mu? Ne demek tam bölünmüyor? beş kere beş on beş. Yanımda sekiz x dükkan taşıyor. Yanımda sekiz x taşıyorum ben. Dükkanın içinde sekiz x var. sekiz x için dükkanı almıştım aslında ben. Param yetmiyor demiş. O özelliği atmayacaktın. Ulan o özelliği atmayacaktın. Hanginiz o özelliği atan? O özelliği atmayacaktın oğlum. O özelliği atmayacaktınız ne? Alevi Anka kullananlara beyninden şüphe ediyorum artık. Tabi benim seyircilerim hariç. Ben videoda olduğumu unutmuşum ya. Bu arada arkadaşlar son bir dakika kaldı. Birkaç ben videonun ortasından biraz kısım keseceğim arkadaşlar. Siz rahatınıza bakın. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Video aniden kapanacak çünkü birazdan. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle devamına gelmesi istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak hep buradan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ölmekte üzere olduğumuz maça devam. Tabi biraz soğan, patlıcan, patates. Al biraz, bu dükkanı biz hem siper hem de şey için getirttik ya. Ha, bende alev makinesi de var. Bu dükkanın içinde kendi sağlığı da var. on liraya bu dükkanı iyileştirme de alabilirim dükkanın içinden. Dükkana istediğin kadar sok oğlum. Dükkan bende para oldukça dükkanın içinden her şeyi alabiliyorum zaten.
Şuradan. Bir daha al mesela. Bu sefer bu full. Canını fullleyeyim bu sefer de dükkanımın. Güzel alet abi. Sevdim bunu. Arkadaşlar mesela şu an videonun ortasından bir yer kesmiyorsam şu an video yok. Bin alabilecek miyiz? Deneyeceğim. Video kısa sürsün diye yapıyorum bunu. Yoksa yapmam da. Adam, adam oradaymış. Tam video çabuk bitsin diye yaptım. Yoksa ben adamın üstüne rushlamam genelde. Onun bana gelmesini beklerim. Vurulmayız inşallah. Aldım onu. Sıra diğerinde. Onunla o arkadaş çünkü o düştü. Hayır, direkt ölmedi. Arkadaşı da buralardadır. Benim çok fazla loot var ya. Bu lootlardan kurtulmam lazım. Dükkan kayma. Adamı göremiyorum ki. Ama adam o taraflarda. Gel bakayım gel. Sen burada mıydın? Aha gördüm yerini. Vallahi gördüm. Şurada hemen. Yandın mı? Yandın. Sen ona yandın. Tamam. Aha. Öldü arkadaşlar. Videoyu hemen dans edip kapatacağım. Videoyu dans edip kapatacağım hemen. Arkadaşlar ekran fotoğrafı aldığım anda video biter söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.